Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh.
Futbol coşkusu, futbol heyecanı başlamak üzere. Ben Hasan Mustan ve yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bu önemli maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağız. Maç esnasında arada sırada bir sessizlik olabilir.
Herkese merhabalar.
Evet değerli izleyiciler. İşte takımların ilk 11'leri ve saha dizilişleri. Hakem saatini kontrol etti ve mücadele başlıyor. İki takıma da başarılar. Pas için boşluk arıyor. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Brown. Anderson. Savunmanın arasına pas düşündü. Kaleye bir vuruş. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Sarı lacivertliler 1-0 öne geçiyorlar bu golle birlikte. Savunmanın bir anlık dalgınlığını affetmedi. Golle başladık maça. Hem ara pası hem havadan nefis bir düşünce.
Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Fred. Nene. Bir boşluk yarattı orada. Faulü tespit ediyor hakem. Serbest vuruş kullanılacak. Sarı gördü. Pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum.
Vuruş! Çok sert bir şut atmıştı frikikten ama gol gelmedi.
Çok uzaktan çok güzel vurdu ama şansı yanında değil.
Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside.
Offside taktiği başarılı ama çok riskli.
Fred. Nene. Bir golün altında imzası var. Şut pozisyonu. Kaleye ve gol! Hayır, hayır. Hakem offside işaret ediyor. Tüm stat coşunca biz de göremedik pozisyonu ancak gol geçersiz.
Evet.
Hakemin kararı doğru.
Evet, offside.
30 dakikalık bölüm geride kaldı. Brown. Anderson. Fred. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar. Köşe gönderine doğru süzüldü, orta şansı. Destek bekledi. Attı şutu. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi.
Şut kötü ama öncesindeki ara pası 10 numaraydı.
Kafaya yükseldi. Güzel bir orta ama kötü şut. Atan da Yusuf. Golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Daniels. Vurabilir. Gol pozisyonunda bekletmeden vurdu ama top direkte patladı. Gol pozisyonu, vurdu ve gol! Gol oldu, gol! Skor tabelası beraberliği gösteriyor. İki takım da maça yeniden başlıyor diyebiliriz. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi.
Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak sahada. Anderson. Brown. Uzaktan sert şut. Daniels. Musa. İlk yarının son düdüğü geldi ve ilk 45 dakika sona erdi. Evet, 1-1 bitti ilk yarı. Karşılıklı gollerle tamamladık ilk yarıyı. İkinci devrede takımlar birbirlerine üstünlük sağlayabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Araya girdi ve kazandı topu. Şut pozisyonunda Fred. Anderson. Ara pası. Şimdi gördü boşluğu. Kanada etkili bir pas. Atanda Yusuf. Fred. Nene. Topla çok süratli. Defans temizliyor ceza sahasını. Atağa geçiştirdiler. Top dışarı gitti. Kaleci vuruşu yapılacak. Savunmayı karşısına aldı. Kaleci ter döküyor. Pas isabetsiz. Daniels. Rüzgar gibi geldi oraya. Söktü aldı topu. Nene. Aradan bir pas düşüncesi. Oyuna geniş. Gol pozisyonuna girdi, vurdu ve gol! Çok çok önemli bir gol bu. Zafere adım adım ilerliyorlar. Enfes bir pas, müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı.
Fenerbahçe bu golle üstünlüğü ele aldı. Fark bir gol. Karşılaşmada 75. dakika geride kaldı. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Gol pozisyonu. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Şut pozisyonu. Attı şutu. Attı şutu ve gol! Yeniden maça ortak oldular. Bu golü nasıl attı anlamak zor. Fizik kurallarını alt üst eden bir gole imza attı. Çok zor bir vuruş gerçekten de. Skor tabelasında eşitlik var ve maç yeniden başladı. Santra vuruşu ile mücadele anlamında da yeniden başladı diyebiliriz. Etkili bir pas. Vuruş. Teknik direktör kenarda bir hayli sinirli. Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta. Araya bir pas tehlike yaratır. Kaleye baktı. Bir şut. Gol, gol, gol! Çok çok önemli bir gol. Takımı öne geçiren bu gol altın değerinde. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama en tehlikeli skorlar da özellikle bir farklı olan skorlar.
Uzaktan denedi şansını. Nilsson. Pas istemişti, şimdi aldı. Anderson. Kaleye bakıyor. Şut. Kaleye ve gol! Bu gol maçın da sonu olacak büyük ihtimalle, artık mücadele bitti diyebiliriz. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Evet, duyduğunuz düdüğün sesine ve 90 dakikalık heyecan burada noktalanıyor. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ben de yorumcumuz Ali Kerim Öner. Evet, artık gidelim mi? Evet, tamam. Herkese iyi geceler diliyoruz. Biz de eve gidip bir ekstra atarız hocamla.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away again.